Online eğitimimizin içinde neler var? Bu kursu, bu eğitimi biz dört safha olarak planladık. E, ilk olarak size oral kan konsantrelerinin kullanımı, tarihsel gelişimi, elde edilmesiyle ilgili teorik, son derece doyurucu teorik bilgiler sunacağız. E, sonrasında kendi klinik pratiğimden, kendi vakalarım üzerinden sizlere vakalarda bunlardan nasıl faydalanıyoruz, hangi vakada hangisini tercih ediyoruz, ne şekilde uyguluyoruz, ne şekilde bunları hazırlıyoruz, bunlardan size örnekler sunacağım. Daha sonra klinik ortamında e, hastadan kan alarak preparatları nasıl hazırlarız, elimizde neler olması gerekir, standardı nedir, neler yapmamız gerekir ile ilgili olarak bir pratik videolar kısmımız olacak. Bu videolarda e, sizlerin kullanımına ve ön hazırlığınızı yapmanıza yönelik ihtiyacınız olan tüm bilgileri sunacağız. Bunun sonrasında da canlı olarak e, vakaları, hali hazırda uygulamakta olduğumuz vakaları kaydederek sizleri bu vakalar üzerinden de bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kursumuzun takibi sonrasında hepiniz son derece gönül rahatlığıyla kendi vakalarınızda, kendi kliniklerinizde işin A'sını, B'sini, C'sini bilerek, kendinize güvenerek bunlardan faydalanmaya başlayabileceksiniz.